Taha Akyol, Karar Gazetesi. Hukuk devleti. Cumhuriyet'in 100. yılında en büyük utancımız Dünya Hukuk Devleti sıralamasında 0.41 puanla 117. sırada bulunmamızdır. Bu araştırmanın başladığı 2015 yılında 106. sıradaydık. O zaman da kötü ama Cumhurbaşkanlığı sisteminde daha aşağıya gittiğimiz açık. Hem böyle uluslararası ölçümlerde açık hem yaşadığımız olaylarla belli. İşte Anayasa Mahkemesi kararlarını uymama konusunda bir vukuat daha. Can Atalay'ın tutuklu bulundurulmasının hak ihlali olduğunu tespit eden Anayasa Mahkemesi kararını İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi uygulamadı. Tutuklu milletvekili. 13. Ağır Ceza Mahkemesi Osman Kavala dosyası hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis, diğer sanıklara 18 yıla kadar ağır hapis cezası vermişti. Hiçbir somut delil olmadığı halde Arap Baharı'na kadar uzanan siyasi yorumlarla verilen bu mahkumiyetler Yargıtay'a gitmişti. Yargıtay 3 kişi hakkında mahkumiyeti bozmuş, Kavala ve Atalay dahil diğerlerini onamıştı. Bu sırada milletvekili seçilen Atalay'ın tahliye talebini reddetmişti. Halbuki Anayasa Mahkemesi daha önceki 3 kararında, yani Mustafa Balbay, Enis Berberoğlu ve Ömer Faruk Gergerlioğlu dosyalarında seçme ve seçilme hakkının üstünlüğünü vurgulayarak seçilen kişinin tahliye edilmesi gerektiğine karar vermişti. Ama Yargıtay bu 3 emsali de tanımamış, Atalay'ın tutukluluğunun devamına karar vermişti. Bizim yargıda AYM'nin hak ihlali kararına uymayı reddederek haksızlığı sürdürmeyi marifet sayan bir damar var. Korunup kollanan, hatta terfi ettirilen, HSK tarafından yüksek kademelere atanarak ödüllendirilen bir damar. Yargıtay ve AYM karşı karşıya. Olabildiğince basitleştirerek özetliyorum. TİP milletvekili Can Atalay seçildiğinde tahliye edilmesi için verilen dilekçeyi reddeden Yargıtay, tabii ki AYM'nin emsal kararlarını biliyordu. Fakat o kararları yanlış sayıyor, AYM'ye ders veriyordu. Milletvekili seçilse bile hangi somut suçlarla tutukluluk halinin devam edeceğini tespit etmeyi anayasa yargıya bırakmıştı. Yargıtay da bu yetkiyi kullanarak Atalay hakkındaki gezi mahkumiyetini bu suçlardan sayarak tutukluluğunun devamına karar veriyordu. Yargıtay yargının böyle bir yetkiye sahip olmasını anayasa normunun yürürlüğünün ve işlevinin korunması bakımından hukuk devletinin bir gereği sayıyordu. Anayasa Mahkemesi ise 25 Ekim günü ihlal kararında Yargıtay'a da cevap veriyordu. Anayasanın hak ve hürriyetler kanunla düzenlenir maddesini hatırlatıyor, kanunun vermediği bir yetkiye yargının sahip olamayacağını bildiriyor. AYM'nin bu kararına göre Atalay'ın tutukluluğunun devam ettirilmesi hem seçme ve seçilme hakkının hem de kişi güvenliği hakkının ihlalidir, bu bir. İkincisi AYM bu ihlali giderecek mahkemeyi de belirlemiştir. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi. Fakat bu defa 13. Ağır Ceza Mahkemesi yetkili ben değilim Yargıtay'dır diyerek AYM kararına uymadı. Uymamanın yolunu böyle buldu. Hukuk, devrim ve dava.
Halbuki farklı yorumlar getirerek AYM kararına uymazlık edilemez. AYM Başkanı Sayın Zühtü Aslan'ın belirttiği gibi hukuk devletinde yorum çeşitliliği vardır ancak yorum kakafonisi yoktur. Bunu kontrol edecek ve anayasal hükümlerin yorumlanması ve uygulanmasındaki yeknesaklığı sağlayacak olan da kuşkusuz Anayasa Mahkemesi'dir. Mahkemelerimizde ve hatta Yargıtay'da AYM kararına uymamak için farklı yorum getirilmesi her defasında böyle tutukluluğun sürdürülmesine yönelik olmaktadır. Mehmet Altan, Enis Berberoğlu ve Ömer Faruk Gergerlioğlu davalarında da AYM ile Yargıtay arasında çelişki de aynı nitelikteydi. Bu tablo yargıda siyasallaşmanın bir tezahürüdür. Hukuk devleti puanımızın yerlerde sürünmesinin sebebi her devirde yargının siyasallaştırılmasıdır. Bizde sağcı, solcu, devrimci, muhafazakar bütün ana akımlarımızda hukuk hassasiyeti cılızdır. Yargıyı bizden yapmak isterler. Ne zaman ki evrensel hukukun ve bireysel hak ve hürriyetlerin devrimden de davadan da üstün olduğunun şuuruna varacağız, o zaman huzurlu bir toplum, gelişmiş bir ülke olabileceğiz.